Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir Trendyolmilla alışverişimle karşınızdayım. İki tane poşetim var. Biri böyle büyük. Bir tanesi de böyle minik. Neler aldığımı unuttum desem. Uzun zamandır bu poşetler böyle duruyor. Çünkü grip olmuştum ve videoda açmak istediğim için bir türlü açamamıştım. Belki sesim biraz hala kötü gelebilir. Hamileyken grip olmak çok kötü bir şey. Çok uzun zaman geçmiyor. Belki bunların iade süreleri bile geçmiştir. İnşallah hepsi üstüme olur. Garanti şeyler aldım. Bu arada hamileyim ama hamile giyimle ilgili hiçbir şey almadım. Sadece ben X small giyiyordum. Bunların hepsini M aldım. Medium. Yani rahatlıkla bakabilirsiniz. Hamilelikle ilgili hiçbir şey yok. Garanti veriyorum. Küçükle başlayalım mı? Hemen açalım. Havada kararmaya başladı ya. Işık gitmeden. Çok tatlı şeyler bunlar. Öncelikle dünyanın en ucuz eteğinden başlamak istiyorum. Gerçek anlamda bir tişörtün bile, kıytırık bir tişörtün bile 150 lira olduğu bu dünyada 30 liraya triko etek aldım arkadaşlar. Beli beni rahatsız etmesin diye, rahat rahat giyerim diye. Zaten yazın geldiği yok farkındaysanız. Böyle biraz desenleri var. Krem bir şey. Beli de böyle lastiğimsi ama lastik görüntüsü yok. Hani düz görünüyor. İç gösterir mi bilemiyorum. Beni görüyor musunuz? Dediğim gibi medium. Yırtmacı falan yok galiba bunun. Evet, yok. Boyu da böyle kalem etek gibi. Bunun altına bir bot bir şey giyerim. Üstüne bir şey çekerim. Hayatıma bakarım diye düşünüyorum. Böyle bir etek. Bunu deneyeceğiz biraz sonra. Yine bir etek aldım. Bunu benim arkadaşım Gizem almıştı. Onun da YouTube kanalı var. Böyle videolar çekiyor. Kanalı koyarım açıklamalar kısmına. Bunun lacivertini almıştı. Eğer merak ederseniz ona da bakabilirsiniz. Ona çok yakıştırdım. Ama laciverti kombinlemek biraz zor bacım. Ne yaparsın bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok. Aa, yedek düğme bile koymuşlar. Bu da 40 liraya düşmüştü. Gerçekten çok ucuza geldi bunlar benim için. Bunun bir yırtmacı var. Böyle süs düğmeleri var. Asla açıp kapanmayan. İstemiyorsanız o düğmeleri sökebilirsiniz. Ben sökerim kafasıyla aldım ama tabii bir bakmak lazım. Önü krem, arkası kahve. Ufak bir yırtmacı var. Boyu da zaten uzun, kalem etek gibi. O yüzden yırtmacı rahatsız etmez sanırım. Krem kahve reis yine dayanamadı. Bunları bu renk aldı ama diğerlerini biraz daha koyu renk ve siyah aldım diye hatırlıyorum. Şimdi diğer paketimizi açalım. En sevdiğim şey paket açmak. Döktük.
Vallahi 3 tane siyah var. Bakalım bunlar neymiş. Şundan başlayalım. Bu arada ben diğerlerini çok beğendim. İade falan etmem herhalde. Şunu açalım. Bu videolardan sonra bu oda bir kirleniyor. İnanamazsınız. Bu da bir etek. Siyah bir etek bu. Önde 2 tane cep görüntüsü var. Niye bu kadar çok etek aldın dersen benim hiç eteğim yok. <laughs> 2 tane eteğin cebi var. Beli lastikli. Böyle kendiliğinden lastik örme modeli. Yırtmacı falan yok bunun. Gayet düz. Bu ceplerin önünde de böyle bir lastik detayı var. Görüyor musunuz bilmiyorum. Çok merak ediyorum bana yakışacak mı ya? Etek aldım resmen. <laughs> Yaz dışında etek almazdım ben. Şimdi bir sonraki parçamıza geçelim. Bu da bir siyah pantolon tight tarzı bir şeydi galiba. Şöyle beli lastikli. Lastikli, sürekli beli lastikli şeyler aldım ki rahat giyeyim. Gayet rahat sanırım. Bana olur gibi geliyor. Şöyle paçaları İspanyol paça. Ve bu aralar çok meşhur olan yırtık açıklık olayı var. Gördüğünüz gibi. Önlerinde de şöyle bir dikiş detayı var. Bunu böyle pantolon gibi, tight değil pantolon gibi giyiyorsunuz yani. Şöyle paçaları da. Şöyle düz göstersem daha iyi olacak. Şuradan şöyle yırtmacı var. Önü yırtmaçlılar da var mesela ama bilmiyorum, önü yırtmaçları çok sevmiyorum ya. Yanları yırtmaçlı daha bir havalı geldi gözüme. Medium beden bu da. Gayet beli de yüksek benmiş. Bana da rahatlıkla olur diye düşünüyorum. Kumaşı çok parlak, tight gibi değil. Penye gibi de değil, triko gibi de değil. Garip bir kumaşı var. Esnek zaten bayağı. Bunu da deneyeceğiz. Hep alttan gitmişiz. Şunda bir takım var diye hatırlıyorum. Alt üst takım. Siyah. Benim siyah pek kıyafetim yok. Geçen alışverişimde bir siyah mont aldım. Montun içine giyecek siyah bir şey bulamadım arkadaşlar. En siyahı bunlar falan. Bunu medium aldım ama bele bakar mısınız? Gerçi açılıyormuş. Da bunu aça aça ben yırtayım mı, ne yapayım? Böyle bir triko pantolon. Şurasından ip sarkıyor. Ha, tamam. Şunları sevmedim. Marotik dediğimiz şu olay. Nedir ya? Çıkartırım ben. Önüne bir düğüm atarım. Beli lastikli. Böyle bir triko. Dümdüz iniyor. Bu da yandan yırtmaçlı. Şöyle ufak bir yırtmacı var. Güzelmiş aslında ama biraz inceymiş. Tahminimden ince. Zaten alt üst takımı resmen bir tane alt fiyatına almıştım.
Bunun birkaç rengi de vardı. Aslında ben bunun yeşil rengini beğenmiştim. Sonra dedim ki yeşil sen kim köpek? Krem giymeye alışmışsın. Siyah hiçbir şeyin yok. Yeşil de çok güzeldi ama bayağı tarzlı. Bu altı. Şimdi de üstüne bakalım. Üstü daha güzel bir kazak gibi. Yani boğazı bir mini boğazı bir kazak gibi böyle yarım. Kolları da dar. Bunun kolları da hafif İspanyolumsu geliyor. Şöyle açılan bir şey. Altı da böyle gayet. Altı dikişsiz. Kendiliğinden penyeyi kapatmışlar gibi. Ne demek istediğimi anladınız mı? Kolları da aynı şekilde. Böyle güzel. Üstü güzel bayağı. Altı da biraz küçük geldi gözüme ama bakacağız. Beğendim. Bu da medium. Ve son olarak çok merak ettiğim ve uzun zamandır almak istediğim ceket. Böyle bir krem ceket aldım. Aslında bunun da siyahını almak istiyordum ama siyahın direkt bu modelin siyahı yoktu. Böyle bir paraşüt kumaş gibi. Ay çok güzel. Çok güzelsin. Ben bunu hangi beden almışım? Bunu da medium almışım. Biraz bol dursun istedim. Ay ben bunu Nisa'da gördüm. Nisa. Canım Nisa. Çok güzel reels'lar <laughs> paylaşıyor. Ve bütün her şeyi alasım geliyor. Ya arkası hafif lastikli gibi. Bunu bayağıdır aslında herkes paylaşıyor. Şöyle bir dikiş detayı var. Önüne bakalım. Önünde şöyle fermuarı tık diye açmak için alta üste koymuşlar. Bir tane. Hop. İçi de gayet astarlı. Ya mont gibi, yağmurluk gibi bir kumaşı var. Bunun üstüne giyersem çok çirkin olacağı için giymek istemiyorum bu güzelliğin. Bu arada rengi çok güzel. Kremle böyle kremden nasıl göstereceğim size ben bunu? Kamera bunu çok aydınlık gösteriyor. Neyse görseldeki renginden daha güzel diyebilirim yani. İki tane de cebi var kenarlarında. Altı lastikli arkadaşlar zaten. Yakasında da ince aynı lastikten var. Medium beden. Ama çok güzelmiş. Beğendim. 38 medium. Şimdi hemen bunları deneyip geliyorum. Arkadaşlar böyle oldu. Çok güzel oldu. Bu arada göbeğim böyle. Biraz göbek çıkınca popo eriyor <laughs> ister istemez. Paçalarım çok güzel. Aşırı beğendim. Altına bot giyindim. Botlarımın altı temiz. Botlarımı silip kaldırmıştım. Gerçekten mükemmel oldu ve bot biraz topuklu. Topukluyla böyle boyu görebiliyor musunuz ya? Yakından da göstereceğim. Kapıyı kapatayım. Boyu böyle güzel oldu. Yırtmaçları da içte kalıyor. Şöyle gösterebilirim. Yakından da göstereyim. Gayet rahat ettim ben. Çok da rahat. Bayağı da güzel gözüküyor. Biraz aşağı indireceğim sizi. Boyumu da görün istiyorum.
Yani gayet hoşuma gitti. Paçalara tatlılığa bakar mısınız? Pantolon gibi mükemmel. Bayıldım yani gerçekten. Çok beğendim. Normalde ayakkabı giymezdim. Sizin için prodüksiyonumu geliştirdim. Gayet hoş. Bayıldım. Çok beğendim. Sıradaki şeye geçelim hemen. Evet arkadaşlar. Bu siyah alt üst takımı giyindim. Üstü gayet iyi ve şey oldu böyle. Nasıl söylesem. Biraz şuraları altta kaldı gibi oldu. Bu arada benim içimde böyle saçma saçma çamaşırlar var. O yüzden komple siyah giyseniz daha iyi olur ve hiç göstermez. Altı da dediğim gibi şuraları beni biraz sinir etti. Ben bunları şimdi imha ederim. Şu bel kısmı içindeki ipler değil de şuraları bayağı sıkıymış ama zaten benim gibi hamile değilseniz rahatsız olmazsınız. Bu arada bunu dışarıda herhalde giyemem. Evde giymek mantıklı çünkü altı çok dar oldu. Benim bacaklarım da zaten ince bir insanım. Gördüğünüz gibi. Çoraplarım biraz saçma oldu. <laughs> Kusura bakmayın. Uzun çorap bulamadım. Onun dışında bunun yırtmaçları dışarıya doğru. Buraya da pantolon çıkarmışım. Sorry. Şöyle dışarıya doğru. Bilekten. Ben 1.65'im bu arada. Kilom da şu an 53. Yani 53 olduğuma bakmayın. Kiloyu umursamayın. 50 kilo gibi düşünebilirsiniz beni. <laughs> Yani göbeğimden dolayı 53'üm. 1.65 boya da tam bilekte oldu yani. Kolları biraz uzun ama bu aralar bu hani böyle bir sıcak kış günleri kol çekme falan moda olduğu için sıkıntı yok. Kollar da gayet iyi. Ama belki şöyle olsa o zaman kolları normal olacaktı. Ama dediğim gibi ben medium aldım çünkü altımın medium'a ihtiyacı vardı. O yüzden sanırım bu biraz böyle büyük oldu ama ben gene sevdim bunu zaten. Üstünü dışarıda giyebilirim de altını dediğim gibi evde giyerim. Böyle. Nice. Hemen şimdi diğer şeylerden bir şeyler giyelim. Aa ya da dur. Bunun üstüne hemen şunu giyeyim. Yani evet. Şöyle bel hizasında boyu. Fermuarını da kapatalım. Gayet güzel. Çok da havalı arkadaşlar. Arkadaşlar imdat. Arkası da böyle. Yani hissiyatı çok güzel. Çok beğendim. Aşırı beğendim. Kolları lastikli. Hop. Kolları lastikli arkadaşlar. Hava inanılmaz karardı. Yarın tekrardan kar fırtınası geliyor.
Hop. Renk değişimlerini aldırmayın. İçi de böyle bildiğiniz şeyler gibi. Trench coat içleri gibi. İki tane cebi var. Cebe telefon falan sığmaz arkadaşlar. Cep bayağı küçükmüş. Cebe sadece elinizi koyarsınız. Anahtar bile koyamazsınız. Düşer. Astarı fazla ama içinde yer yok. Fermuarının rengi falan bayağı hoşuma gitti benim. Ben çok beğendim. Gayet güzel. Şimdi giymediğim etekler kaldı. Hemen bunun altına siyah eteği giyip geliyorum. Hop. Arkadaşlar şimdi koton bir kazağımın altına siyah iki cepli olan eteği giyindim. Medium aldım ama keşke small alsaymışım. Biraz pot durdu bende. Şurası falan. Bayağı esnekmiş çünkü. Şöyle biraz alttan da göstereceğim. Boyu da çok uzun bu arada. Yani 1.50 falansanız asla almayın. <laughs> Onun dışında güzel aslında. Dediğim gibi iade süreleri geçti artık bunların. Şuradan anneciğime diktirtirim diye düşünüyorum. Annemin makinesi var zaten. Şöyle bir potluğunu alırız diye düşünüyorum. Şu potluk olmasa güzel olacak. Siyah üstüne siyah giymeyeyim diye bu kazağı giyindim. Böyle genel olarak güzel. Acaba çeker mi? Biraz makinede çekerse <laughs> güzel olur ama Milla'nın daha aldığım hiçbir şeyi çekmedi. Hiçbir trikosu çekmedi. Böyle güzel, kalın da bayağı sıcak da tutuyor. Üşümezsin de bununla, güzel yani. Diğer eteği giyip geliyorum. Arkadaşlar bu eteğin kalıbı daha güzelmiş. Mesela o da medium'du, bu da medium ama bu tam oturdu. Sadece bunun üstüne ne giyeceğime karar veremedim gene yani. Bunun üstüne açık renk krem kazak mı gelir, tişört mü gelir? Şöyle yırtmacı dizin birazcık üstünde. Zaten bir düğmesi daha var. İstemezseniz şuraya bir düğmeli daha kapatabilirsiniz yani. Ya da istiyorsanız açabilirsiniz. Size kalmış. Böyle. Kahve tonu gerçekten çok tatlı. Kremi de güzel. Düğmeleri biraz sallanan tipte ama olsun, insanın gözü alışıyor galiba. Ben alıştım. Genel olarak beğendim. Kalıbını gerçekten beğendim. Şimdi diğer eteği giyip geliyorum hemen. Arkadaşlar diğer eteği giyindim. Bu etek gerçekten çok ince. Neden 30 liraya satıldığı şimdi ortaya çıktı. Benim daha önceki videoda aldığım elbise için astar tam bunun altına göre. Böyle bacağınız falan komple gözüküyor. Boyu gene diğer etekler gibi uzun. Şeyleri falan güzel. Kalıbı da güzel. Beğendim. İnce de bayağı ince. Yani çok fazla ince. Astarsız bu giyilmez arkadaşlar. Haberiniz olsun. Evet. Şimdi videomuzun sonuna geldik. Eğer denememi istediğiniz ürünler varsa işte sana yakışır şu bu falan gibisinden bana link atabilirsiniz. Ben de alıp size gösterebilirim. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram'dan beni takip etmek isterseniz Instagram adresimi hemen şuraya bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.